Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekiyoruz.
Tabii ki misafirimiz ve senle ilgileneceğiz. O başka bir şey.
Siz bana ilgilenirken o da
I'm still on fire over here.
Ve başladık. Bir karakter değişikliği.
Abinle neden bunu yazmadın?
Kim alabilirim?
2014'ten sonra hiçbir şekilde neden abine bir mesaj yazmadın?
Wow, alırım. Aşamanı atmayacağım. Tek hesaplaşma.
Acıktılar mı?
Hiçbir şey yapmadım. Kavga
Başladık arkadaşlar. Yani çok da iyi diyemeyiz.
Adam bana 31 31 değil. Ben kaç yaşındayım 81, 36 yaşındayım şu anda resmi olarak. Adam bana 35 sene sonra evden kaçmasının sebebini tamam mı? Bana böyle sordurtmayın ya.
Gidiyor ya adamın konuşamıyor.
Yakalma açtı soyun. Bulan.
Ya bu işte.
Çeşit keçlik.
Başladık. Haydi bakalım.
Geriye bunu.
Bak merdivenci gelecek dedi, gelmedi.
Oo, çok iyi.
Görüyor musun? Gel merdivenci.
Ama ben katil de değilim. Mücevher bulunana kadar da bu işin peşini bırakmayacağım.
Ben bir şeyi bilerek ve isteyerek abime zarar verdiğini düşünmüyorum.
Şimdi adam arayacağız.
Çünkü öyle bir durumda gerekeni
Ya da biz aramayalım, o gelsin.
Mesajın senin yoktu. Ne yazmışsın abine?
Yani bekleyemem mi arkadaşı? Aha orada.
Ulaşamamışım. Mesajda tek tek kaldığı için ve benim saat hesabım olmadığı için çünkü
Ve hesaplaşmada onu resmen yedim. Tabii ki tekrar oyna. Çok söz.
Aradığım bütün her şeyin sureti zeki. Abim.
Vay, bir tane daha gol var.
Sana dedim yoğurt getir. Ya evde yoğurt var. Lastik kokuyor. Sıcak. O kaç gündür diyor bana bu yoğurt kokuyor.
Oo.
Dün akşam baktım kokuyor. Döktüm olduğu gibi ayranı. Bir koku var. Sen ne yapıyorsun Kemal?
Yemin.
Ha?
Oyun oynuyorum.
Senin ders
Arayıp falan istemem. Ben papaz olacağım ya. Bunu anlattım size.
Birimizi
Lan internet oldu ya. Yoksa yenmiştim. Maç.
Bak diğer günler de çıkıp geleceğini düşünüyorsun ama Yazmaya devam ediyorsun.
Ben aynı şekilde telefonumu da çekiyorum.
Yine tekrar oynaya basıyorum.
Buradan kaçıp gidip oradan erkeklik yapıp bir şey yapmıyorum.
Abi.
Oo, iyiymiş adamlar.
Saat 9'u
Bir bal daha var yine.
Tamam. Size saatle ilgili yanındayken söyledim mi gözlerinizin içine
Bir şey söyleyeceğim.
8 bit.
Adamcağız daha Şubat'a gitmiş. Onun da çok saati var. Ama sen 9'da öncesinde arıyorsun.
Tamam, ben size bununla ilgili zaten demedim mi? Saatleri çözülmüyor.
Ya Şunu da söyleyeyim.
Saatte sıkıntı var diye.
Sen o gün abinin bankaya gelip para çekeceğini bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
Bence o gün sen gidip abinin gidip para telefonu satacağını da biliyorsun.
Bilmiyorum.
Bence biliyorsun.
Nasıl lan?
Para yüzünden kavga
Bu kadar iyi bu. Şöyle dedim, üstüne gittim de. İyi oynadı.
Kavga ettiğinizi çok söylüyorlar para yüzünden. Daha önce bir defa kaçıp gidiyor, Şubat ayında gidiyor ama tekrar geri geliyor. Sen ona ısrarla mesaj yazdığın için. Bu kız senin telefonu gittiğinde
Karşı rakipler mi güçlü?
Aranızda bir gerginlik olmuş.
Bir şey aklıma geldi. Bana mı kızdın diye. Söyledim zaten bunu.
Neden sana kızdı abin peki?
Belki sevgili ya da herhangi bir şey aklına takılmıştır.
Bir gün önce ne oldu ki abinizin?
Bir şey olmadı. O bahsettiğiniz Aynur ablamın psikolojisi.
Ya lütfen özür dilerim.
Ya ama ben Didem Hanım aynı şeyi
Bir gün önce aranızda tartışma olmuş. Bunu aynı
Ha?
Tartışır.
Var. Robot götür.
Don't mess with the bull! Not funny!
Bu nasıl oluyor? Bu sefer tam iki karakter değiştir.
O zaman Mesut'un sorgulanması lazım. Çünkü ben
Kim alsam kim? El Primo.
Biz abinin o pazara gitmediğini biliyoruz.
Tam Mesut pazara zaten satış yapmaya gitmedi.
Evet, başladık.
Face the fury!
Büyük ihtimalle bunu beklemiyorum. Aha. Aha, ne oldu lan Frank? Ne oldu Frank? Ne oldu? Öldürdü. Tara.
El campeón!
Başladık. Aha. Bir El Primo da beni öldürmeye çalıştı. Ama nafile. Oha. Gördüm onu. Orada. Yok. Gel bakalım.
Campeón!
Hı, görmedim mi sanıyorsun?
El Primo!
Gel bakalım. İşte bu El Primo. Tekrar oyna. Gayet iyi gidiyoruz. Karşı taraf güçlü. Sen de öldüreceğim. Aha seni de. Düşman geldiği anda bize aha Ender var. Yok. Bilmiyorum. Evet, onu öldürdük. Soğukkanlı bir insanım. O yüzden çok da korkmam. Aha. Biri görmedim sanırım.
O sıkıyor. Ama ben de onu sıkardım. Bu akıllı çıktı. Çok bitirdik. Kaçtım bile. Aha. Oğlum bana bunu. Aha da bize gülen. Kosik.
The show must go on.
Çıktı. Ben ise burada bekliyorum. O hoşuna olacak koç. Aldı, onu da aldı. Nerede? O bana yaklaşmasın. Onun bana yaklaşmasın. Ben yaklaşırsam bitebilirim. Gerçi benim ona yaklaşmam. Oğlum hızlıca gelmem lazım. Ama karakter öyle değil ki. Hangi biraz
The show must go on.
Ben orada sana girmeyeceğim. Aa bakıyorum. Aa orada ölecek. Ne oldu valla? Yes be. İşte bu.
El Primo is here.
Dükkana girelim, bir şeyler gelmiş. Zincir teklif. Sessiz bir bal kabağı geldi. Altın. 3000 altın DP. Ulan ben bir şey sandım ya. Buz geldi. Kostüm ama herhalde. Aynen kostüm. Hemen yaptım onu. Bir tane daha. Yani çok da iyi diyemeyiz. İyi de değil, kötü de değil. Dakika bir girelim. Ama 99 ya ben 2 olsaydı alırdım. 2 şey. Surge'yi isterdim. Doğru. Jaus'un Surge'yi çok isterdim. Ama onu alamam. Şeker. Tekrardan hesaplaşmaya girdik.
İlk tane oynarız.
El Primo is here.
Evet. Başladık. İlk başta Leon gelmesin. Ana. Ulan bir tane de insan bir şey verirdi. Gel buraya lan. Ana oradan vurabiliyor muydu? Bilmiyorum. Sıkı. Hadi bakayım. Ben de bana öyle veriyorum şimdi. Gel. Ki senin olduğunu bilirim. Kardeş. Ana. Geliyor. Hayır ya. Yine bir tane Leon'u öldük ya. Yine Leon geldi. Saldırdı. Bu sefer Frank ile devam etmek istiyorum. Frank. Çok iyi karakter.
Evet.
Ama sanki ben Frank'in kostümü gelmiştim.
Bilmiyorum.
Başladık.
Evet. Siz yapacaksınız. Hayır, biz yapmayacağız. Seçeceğiz.
Biri var gibi ama yok.
Sonra yapacağız.
Dur. Biz direkt buralara yöneleceğiz.
Evet.
Kimse buralara gelmeyecek zaten.
Aa, çok az zaten sanki.
Hepsini aldık. Zaten tik tik var.
Sonra ben yetişmiyor.
Bak bak. Onu bak sana saldırmak istemiyorum.
Şeysini açabiliyoruz.
Sana yazık olur sana.
Şimdi
Bak oğlum. Gel sen gel.
şöyle bir şöyle burada
Gel.
çalışıyor.
Kaçma kaçma gel.
Görüyoruz değil mi?
Evet arkadaşlar.
Görüyoruz.
Birazdan videomuz bitecek. Şunu sıkıştırdım. Öldü. Gibi evet öldü.
Buradan basacağız.